Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Hot Wheels yüksek skor atlayışı yarış setiyle karşınızdayız. Hadi bakalım Emir Buğra. Bu setle ne yapabiliriz anneciğim? Oo, Hot Wheels arabalarımız da varmış burada bir tanem. Kaç tane arabamız var anneciğim burada?
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
<laughs> Ne güzel sayıyorsun sen böyle. Çocuklar, e, burada mavi bir fırlatıcı, sarı bir fırlatıcı. İki kişi oynanıyor bu oyun. Ve burada iki tane engel var. Ve burada puan tablosu ve Hot Wheels bayrağı.
Şurada var.
<laughs> Çıkarma anneciğim, o kalsın, sonra çıkartırız, olur mu bebeğim?
Anne
Tamam bir tanem. Hadi bakalım arabalarımızı arkadaşlarına gösterelim. Ne kadar güçlü bir araba var burada. Örümcek. Oo, sen ne buldun öyle? Pembe bir araba mı buldun tatlım?
Çok korkuyorum.
Tamam. Ben bu örümcek olanı alıyorum. Sen pembe olanı mı seçtin bir tanem? Hadi bakalım oynayalım. Arkadaşların da görsün.
Ben de.
Hangisi kazanacak görelim. Sen de onu fırlatıcıya yerleştir bir tane.
Bu.
Yerleştir anneciğim fırlatıcıya. Evet. Dur. Heh, sen onu vuracaksın. Ben bu fırlatıcıyı. Ama sen çok mızıkçısın ya. Sen benim, benim fırlatıcıma neden vurdun? Aa, hadi bunu ben atacağım. Emir Buğra, hadi arkadaşlarına gösterelim anneciğim.
Keşke burada sıkılmış.
Ah, sıkışmış mı Hot Wheels orada?
Sıkış.
Emir Buğra sıkışan Hot Wheels'i yerinden çıkardı. Yardım etti Hot Wheels'lere.
Ele o çok çekişten etti.
Evet çocuklar, ben buraya örümcek olan Hot Wheels'i yerleştirdim ve Emir Buğra vurdu. <laughs> Nereye gitti bu örümcek olan Hot Wheels ya? Nerede bu Hot Wheels? Ah, kayboldu. Yoksa sihirli mi bu Hot Wheels?
Oldu.
Ah, buldum mu?
Oldu.
Engelin altında kalmış çocuklar, bakın. <laughs> Ben şimdi bu örümcek olan Hot Wheels'i yerleştiriyorum ve bakalım kaç puan alacağım.
Oh.
Evet. Bir kere de üçünü değiştirdim rengini. <laughs>
Şurada Ali.
Hadi sıra sende Emir Buğra. At bakalım anneciğim.
Ali.
Oh, engelden nasıl çıktı, zıpladı öyle.
Oldu.
<laughs> Hadi at bakalım tatlım.
Allah!
Oh, ne kadar hızlı bu Hot Wheels böyle. Lacivert olan bir Hot Wheels'imiz var çocuklar.
Ben sıkıştım.
<laughs>
Ben sıkıştım. Ah, oldu.
Hadi bakalım Emir Buğra, ben beyaz Hot Wheels'i seçtim.
Baş sıkış, sıkışmış oldu.
Sen? Ah, sıkışmış mı?
Çıkış var.
Kurtar kurtar anneciğim onu oradan.
Çekiş arabanın önüne çok kurtar.
Tamam, kurtar kurtar çabuk kurtar.
Ah.
Hot Wheels orada kalmasın bir tane.
Abi çekiş o çeker.
Kurtardın mı? Hadi ben beyaz olan Hot Wheels'i fırlatıcıya yerleştirdim. Sen sarı Hot Wheels'i yerleştir o zaman. Ah, ne kadar hızlı Emir Buğra, bunlar nasıl fırlıyorlar ya böyle?
Yolda, şurada sıkışıyor.
Evet, hadi Emir Buğra, ikisini birden atacağım.
Ah, sıkış,
Hadi hadi çekil bakayım oradan.
ah, sıkışmış orada.
Sıkışmış mı? Gel şu sarı fırlatıcıya vur bakalım nasıl hızlı gidecek bunlar.
Çekiş orada ne çekiş?
Bak vuruyorum. Aa, bakalım kaç puan aldım. Üç puan aldı bu siyah Hot Wheels.
Çekiş bak. Ay sıkışmış.
Evet tatlım.
Çek,
Kurtar o zaman, kurtar anneciğim onu oradan.
çekiş onu ben hallettim.
Aa, bu pembe arabayı sen çekici mi yaptın? Kurtar, kurtar hemen. Hot Wheels'ler diğer Hot Wheels'lere yardım ediyor, değil mi anneciğim? <laughs> Evet kızım.
Abi çekiş. Oyuncak.
Hadi, aa burada altı turuncu renkte bir Hot Wheels var. Bakalım. Ah, gördüm. Bak bunun üzeri açık. Spor bir arabaymış Emir Buğra.
Bir sopaladı.
Evet, o değil anneciğim. O klasik bir araba değil mi? Hadi ben bunu yerleştirdim fırlatıcıya. Ben şu siyah Hot Wheels'i alacağım.
Sıkışıyor mu?
Hadi atalım. Hangi Hot Wheels daha hızlıymış tatlım bakalım.
O sıkışmış orada.
Evet anneciğim. Hadi atalım mı? Bak bak. Hangisi daha hızlı gidecek? Atalım atalım. Bas bas fırlatıcıya bas.
Çekiş var.
Emir Buğra hadi anneciğim.
Sıkışmış orada.
Sıkışan Hot Wheels'i yerinden çıkardık ve fırlatıcılara Hot Wheels'leri yerleştirdik. Emir Buğra sarı fırlatıcıya bas bakalım. Aa, benimkine de bastın ama sen. <laughs> Hadi bakalım başka araba alalım anneciğim.
Ay. Şurada.
Ben de yerleştirmek istiyorum. Hadi. Hadi anneciğim getir.
Ay.
Heh. Orada kalmış senin araban. Ben de açtım.
Şu.
Bakayım benim arabam. Oh, ne kadar hızlı bir Hot Wheels böyle. Oynamaya doyamıyoruz çocuklar. Çok güzel, çok zevkli. Çok eğlenceli. Bakalım.
Ne kadar güçlü Emir Buğra. Uçtu gitti araba. <laughs> Bakalım Emir Buğra, hadi. Ben sarı olan Hot Wheels'i fırlatıcıya yerleştiriyorum. Şimdi siyah arabayı da senin için yerleştirdim tatlım. Ah, ben de vurayım bakayım. Bakayım nasıl gidecek bu ya? Evet. beş numaranı değiştirmemiş beş numarayı ama bakalım üç puan kazandım ben. Emir Buğra, ne yapıyorsun anneciğim?
Altayım.
Arabayı mı tamir ediyorsun? Hadi arabaları buradan zıplatalım bakalım nasıl hızlı. Oo, çok güzel, çok eğlenceli çocuklar. Umarım siz de bizimle izlerken eğleniyorsunuzdur. Biz oynarken çok eğleniyoruz çünkü. Bakalım Emir Buğra hangi rengi almış? Ben de sarı olanı alacağım. Hadi bak, hadi vur Emir Buğra, aynı anda vuralım. Ben de vurdum. Ya sen benimkine de vurdun gene. <laughs> Ne kadar hızlı gitti, gördün mü? Bak. Aa, yerleştirdin mi arabanı sen oraya? Hadi yerleştir tekrardan. Ne kadar hızlı fırladı gitti başka tarafa Emir Buğra, değil mi? Ben şimdi buraya fırlatıcıya iki araba yerleştireceğim. Aa, ama yerleştiremedim. Hemen vurdun sen. Sen sarı olana yerleştir.
Sana mı?
Sarı. Heh.
Bu.
Yerleştir bakalım. Evet, sarı ve pembeyi yerleştirelim. Hadi vur. Aa, çok hafif vurduk sanırım. Fazla gitmedi. Tekrar vuralım. Tekrar vuralım. Hadi Emir Buğra. Ben vurdum. Evet. Bir tane beyaz araba buldum. Çok güzel. Ne kadar hızlı gidiyor Emir Buğra. Bak. Ay. beş puan aldım. Buradan da beş puan aldım. Bir de üç puan da aldım. Etti on üç puan. Demin de üç puan almıştım. on altı puan aldım çocuklar. Ah, arabalar sıkışmış burada, hemen kurtaralım atmosferi, kurtaralım, kurtardım.
Araba tabii.
Hadi Emir Buğra, ben bu siyah arabayı yerleştiriyorum. Sen de bu mavi arabayı yerleştir. Hadi vuralım anneciğim, gel.
Bir araba.
Ne yapıyorsun anneciğim orada?
Altayım.
Arabayı mı tamir ediyorsun? Hadi gel arabaları hızlıca vuralım ve puanları kazanalım.
Ay, burada arabalar birikmiş.
Bu araba.
Hadi arabalarımızı dizelim anneciğim böyle. Diz bakalım arabalarımızı. Diz, diz arabalarımızı. Kolayca fırlatıcıya atmamız için güzel olacak. Evet. Emir Buğra, ben fırlatıcıma yerleştirdim beyaz arabayı. Sen hangisini seçiyorsun tatlım? Sen de seç birini. Seç seç. Tamam, al sarı arabayı al. Sarı arabayı al. Sen sarı fırlatıcı olduğun için sarı arabayı al.
Babi.
Maviyi mi almak istiyorsun? Onu da o zaman sarı arabanın önüne koy. Ben de bu parlak olanı almak istedim. İki tane. Hadi bas. Fırlatıcıya bas. Ben de vurdum. Çocuklar, biz oynamaya doyamıyoruz. Burada videomuzu bitiriyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Büyük.
Hoşça kalın. Emir Buğra arkadaşlarına hoşça kalın der misin bebeğim?
Hoşçakal.
<laughs> Hoşça kalın çocuklar.